Arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel bir günden herkese tekrar merhabalar. Çok şükür Allah'a bugün çocuklarımla beraber ava geldim. Batuhan hoş geldin. Samet hoş geldin Samet. Işığı söndür bakalım. Evet, Samet askerden yeni geldi arkadaşlar. Hoş geldin bakalım Samet. Bu akşam Eşkine'ye geldik. Takımımız da bağlı. Hadi başlayalım bakalım. Arkadaşlar yem olarak şöyle canlı tekilerimiz var. Birazcık Çin kurdu getirdik. Evet. Şöyle paketlerimizi şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle de boru kurtlarımız var. Samet
Ben ilk tek ele deneyeceğim baba.
tek elle deneyecek. Hadi dene bakalım. Samet denemelerini yaparken biz de oltamızı bağlayalım. Batuhan dik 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 dik, boşluk verme sakın. <laughs> Maşallah maşallah, hadi bakalım. Evet, gecenin siftahı Batuhan'dan biraz uzak ben ama. Hadi aferin oğlum. Gel bakalım yanıma yanaş. Diyorum, hadi bakalım.
Sağ ol.
Senin yemleri taktık. Evet, güzeldi. Yem taktık. Hadi bakalım tekrar atalım. Batuhan bu gece sen güzel balık alacaksın inşallah. Hadi bakalım. Oğlum bu ne lan? Bu ayda bu. Mücahit Bey, bu ayda bu olacak iş mi ya? Ay Allah. Gel kızım bak. Kendinden büyük kancaya vurdu keret. Yürü. Samet iri mi? Güzel balık değil mi? Getir şunu. Hay maşallah. Samet. Hadi bakalım, tebrik ederim. Aferin. Evet Samet. Hoş geldin, yaptı balıklar sana. Hadi bakalım. Yine. Hadi oğlum bakayım. Güzel. Aferin Samet. Kaldır koçumu. Of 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 of. <laughs> Oğlum kameraya vurdun. Hadi bakalım, güzel. Bu hayvan nereden çıkıyor ya? Getir şunu sen oğlum Samet. Mustafa kamışımı tutsana bir elinde. Bunlar nereden geldiler? Yürü. Samet. Bu güzel balık. Gel kuzum. Gel koçum. Ay maşallah maşallah. Gel koçum benim. Oy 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 oy. Sen neredeydin lan bu gece? Ben seni ne kadar bekledim. Ne kadar bekledim. Kuzum benim. Aslan parçam benim. Evet dostlar, çok şükür. Çocuklarımın şansına bu gece de güzel balığa denk geldim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle yemlerimizi takalım. Işığımızı söndürelim. Devam. Oğlum aldı, ben gördüm onu. Aldı. Güzel balık hem de iri balık. Çok güzel balık. Samet. Çek şunu. Hay maşallah. Oğlum takma lan. Lan takma lan. Dur kayarsın. Dur. Ben geleyim dur. Bekle az. Bekle oğlum, orası o iş usta işi, bekle. Oy arkadaş, kamışımı da dikleyemiyorum. Aldın mı lan? Hay maşallah ya. La oğlum ne yaptın lan sen Samet? La oğlum sen. Hay maşallah şuna bak ya. Baba baba.
Yapmadı ya, olta kaldırmadı.
Olta şeye takıldı oğlum, kurşun nasıl kaldırırsın? Çok güzel boyama ya Samet. He? Değil mi? Baksana şu kerate. Hadi bak. Ha. Samet'ciğim. Bir tane de gelincik aldık ama bu kerete. Vay arkadaş şuna bakar mısın? Samet. İskorpit mi? Aynen. Yüzden vurdurma. Bu bebişler nereden geliyor ya? Çocuğum siz nereden geldiniz lan? Dur. Yürü. Tamam. Gel bakayım kuzum. Oh. Gel lan, neredesin sen? Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir iskorpit lan? Samet, Samet yapma be Samet. Yapma be Samet. Dur. Aferin oğlum. Güzel, güzel, getir bakayım koçum o beni. Hay maşallah. Hadi bakalım. Aferin oğlum. Bu geceki avımız budur. Çok şükür nasibimizi aldık.
Balık var ya, aldı. Balık var ya.
Nasıl Samet?
Hadi bakalım.
Büyük balığı aldım. Dursun abi buradan çıktı yeter ben.
Bu geceki avımızı sonlandırdık. Samet'in şansına. Samet de askerden geldi. Artık bundan sonra nice güzel avlarda buluşmak dileğiyle diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bir güzel gecenin daha sonuna geldik. Evet, Batuhan ve Abdüsamet. Abdüsamet askerden yeni geldi. Benim yakışıklı oğlum. Nice avlarda buluşmak dileğiyle diyoruz. Batuhan, güzeldi değil mi bu gece?
Güzel.
Sen birazcık dinlenmeye kaçtın her zaman. <laughs> Her zamanki gibi yoruldun. Soğuğa dayanamadın ama ilk siftayı da senden yapsın. Sen sifta yapınca gece de güzel geçti. Ya bereketli adammışsın, öyle söyleyeyim. Şanslı adammışsın.
Yok, Abdülsamet bereketli bayağı.
Yok canım.
Abdülsamet olduğu zaman balık tutmadan dönmüyoruz yani.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Ya sen de şanslısın. Hadi bakalım. Nice avlarda buluşmak dileğiyle diyoruz. Evet sevgili dostlar, bu arada videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu noktada desteğinizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Sağlıcakla kalın. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyoruz.